Yardımsız Epsiz serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel gelişmelerin olduğu, iyi itemler ve simya aldığımız bir bölümü sizlerle paylaşıyorum. Video geçmeden geçen videoya 400'e yakın bir like gelmiş. 400 like istedim. Bu videoda 500 like olursa sevinirim. Eliniz yani sadece beğen butonuna tıklayarak bana çok destek olmuş olabilirsiniz diyerek video geçiyoruz. Keyifli seyirler diliyorum. Geçen bölüm yavrucuk çıkarmıştık. Arkadaş bilmişti. Onun da yavrucuğunu şöyle teslim ediyorum. İnşallah çıkarır diyelim. Şimdi de ay ışığı var. Ben kasmaya başladım. Şöyle 27 dakika oldu. 200'lüyü geçtim 27 dakikada. Sayı güzel ilerliyor bence. Ben kasmaya devam ediyorum. 3 saatlik bir event toplamda. Ben size kaç tane sonunda yani kaç tane olduğunu söylerim. Ay ışığı bitti. Tam 1K kastık. Üstüne bir de şöyle 10 tane gümüş okey vardı. Hepsini şöyle pazara koyuyorum. Buraya büyük ihtimal şöyle bir 20-25 dakika içinde satılır. Uygun fiyat yani hepsi. Burası satılınca toplu bir item alımına gireceğiz.
A few moments later.
Yeniden kuşak denemeye geldim. 6 tane bir emişimiz var. Bu sefer 10 emişimiz duruyor yani hazır duruyor diyelim. Tek amacımız 10 emişe çıkabilmek. 6 tane kuşaktan da bir tane 10 emiş inşallah çıkaracağızdır. Böyle bastım. Hepsi oldu. Güzel bak. Hepsi oldu. Şu an 2 kuşak şansımız var herhalde. Yok şu an tek kuşak var pardon. Daha 10'a geçme şansı var yani. 10'a geçecek ondan sonra bir tane atacağız. Yandı. Kötü oldu. Bak işte tehlike çanları şu an çalıyor kardeşim. Hop geçti. Son denemeye geldik. Kral kuşağımızı oluşturuyoruz. İnşallah geçer. Bu geçerse paramız biraz daha artmış olur.
Aferin lan it.
Yok kanka bunda parıltı marıltı yok. Bunun emişi 15 filandır. 17 emişmiş. Tamamdır. Geçirdik hiç yoktan ona bakalım. 7 adet de Jotun sandığı aldık. Bunların tanesi 26-27 yani 2 won ediyor aşağı yukarı. Burası sette birine sözümüz vardı ve onu açıyoruz şu an. İçinde ne hedeflediğimiz ay taşı, başka bir şey değil. Gerisini boş verin. Gizemli ışık geldi. Tecrübe mi yok. Yank geldi bu sefer de. Aslan ağzı kalkan. Güzel başladık. Lider süvari giysisi kanca yok kanka. Bu da olmaz.
Nice.
Titan dioksit gelen bir para eder yani. 60 M civarı. Ders kitabı misilleme kırmızı boya olmaz. Titan işte 10 M 15 M diyor. Bir alev atıyorsa alev atsın. Çoktan zararımızı kurtarırız yani. Ay taşı olmasa da olur. Böyle son iki açıma girdik. Son açım. Zehir kılıcı 57 ort, kıymetli apolet, yakut işlemi ve zümrüt işlemi hiç yoktan titan dioksit attı diyerek sandık açımını bitiriyoruz. Yanımıza bir adet şöyle efsanevi yakut alıyoruz. STR ort saf hem kostümlerden kurtulmak amacıyla şu kostümleri büyük ihtimal artık almayız bunu aldıktan sonra. Misli neden takmıyorsunuz derseniz ben misli takarsam büyük ihtimal direkt karı 2 hafta içinde 95 level ya da 105 level ormanda görebilirsiniz. O yüzden misli tercih etmiyorum. Direkt takarsak kusursuz takıp kusursuz takıp
Ne dedi ne dedi?
Siktir lan.
İleride değişik amaçlarımız var. Onları planlıyoruz derken bunu şöyle tekrar kontrol edip aldık. Bu bize hayırlı olsun. Şimdi iki parça item daha alacağım. Bu iki parça itemi yenilemeyi düşünüyoruz. Kaç won var? 25 won paramız var. Bakalım yetecek. Şöyle bir adet de 20 kat eşya düşürmeli abanoz alıyoruz. En düşük piyasası bu yani. Camda en ucuz ve en uygunu buydu. 10 wonluk da bundan alıyoruz. Kendimize şöyle bir diye bakalım. Kontrol edelim şimdi yanlış bir şey gelmesin. Tamam, doğru. Bunu da aldım. Tamam şöyle. Şimdi bilezik kaldı alacağım sadece. Ateş ve iki kat eşya arıyoruz. Onu da bulunca kayda girer. Aradığımız bileziğimizi bulduk. 10 ateş var. 2 kat eşyada 20 var. Tam artı 9 bir de yani artı 9 olmasına dikkat ettik. Şöyle artı 9'u 7 won'dan çektim. Aynen gelmiş. 8 won paramız kaldı en son. Şimdi Yakut'u artılarız. Kalan itemleri de büyük ihtimal satacağım arkadaşlar. Yani bunlar artık benim işime yaramaz. Ancak pazara girerler. Dediğim gibi hemen Yakut'u bir artılayalım.
5 minutes later.
Toplamda 6 fasulye aldık. 5'i yeşil olmak üzere. Hemen bunu artılayacağız. Tek tek artı basıyoruz. Pardon, yanlış koyduk. Seviyeye koyacağız. Şöyle seviyeye koyuyoruz. Bir tane atıyoruz. Hiç bakmıyoruz artısına. Bir tane daha atıyoruz. 2. Bir tane daha atıyoruz. 3. Baktık. 1. Olmadı. Taktik tutmadı. 2. 3. Hemen bakmadan koyuyoruz. Hop. 1. Olmadı bu iş. 4 adet daha fasulye aldım. Bunları hemen deniyoruz. Yine aynı taktik yapalım. Pardon, seviyeye koyuyoruz her zaman sınıfa. Seviyeye koyacağımızda. Şöyle 2. Şöyle 3. Hayırlı olsun 4 yapıyorum. Hop, hayırlı olsun 4.
Neyin peşindesin lan sen? Sen neyin peşindesin oğlum sen?
2'ye düştü yine ya. Abi geçmiyor. Bir sıkıntı var. 3. 1 oldu. 2 olsun bari. 0'a düş. 0'a düş hadi her şey bitsin.
Şuraya oturduk iki muhabbet etmeye. Bunalttın bizi ya.
0. Tekrardan 6 adet fasulye aldım. Bu sefer ikili ikili vuracağım. Üst üste ikili ikili bindirdim. Şöyle hop attım 2 tane. Bakalım artı 2. Bir ikili daha patlıyor. Artı 4 oluyor. Her şeyi bitiriyoruz. Onu da bastı. Ama basılabiliyor hala. <laughs> Demek ki artı 2 de kalmış. <laughs> Bir kere daha deniyoruz. Bir kere daha deniyoruz. Hadi.
Allah bin razı olsun.
Allah'a şükür. Bu sefer bu yazıyı gördük. Olay bitmiştir. Yakut'u takmayı unuttuk. Şöyle 100 savunma, 150 STR, 8 ortalamasıyla birlikte Yakut'umuzu taktık. Hayırlı uğurlu olsun. Chat'ten bir arkadaşımıza Semih'e şöyle simya deniyorum. 5 tane antika almış. Bir tane de efsanevi safir almış. Bunları hemen üste atıyoruz. Missiye'de gidiyoruz. Missiye kadar yolu var. Her türlü gideceğiz yani. Geçmesini istiyorum kendime olmadığı için. Geçsin yani. Lütfen rica ediyorum. Geçsin. Hop. 1'de 1. İyi başladı. 1'de 1 iyidir. Şuradan bir tane daha efsane alırsam güzel olur ha. İyi olur. Gerçekten iyi olur. Hadi oğlum güldür yüzümüzü. Bak bir tane efsanevi istiyoruz. Hemen missiye vuracağım. Hemen hiç soğutmayacağım. Geçmedi.
Vermeyeceğim.
Hemen misli denemeye geldik. Tek şansımız var. Tek atışımız. Yanarsa çok zarar oluyor. Geçerse hiç zararımız olmuyor. Gelecek efsuna göre kâra bile geçebiliriz diyebilirim. Tek atma şansımız var dediğim gibi. Hadi oğlum. Tek attık.
Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Şimdi şöyle etkinlik görevi geldi. Yeni metin ateşi görevi. 5 tane metin kesiyorsun. 20 level üstü ya da altı olmayacak şekilde. Yani leveline yakın metinleri kesiyorsun. Şöyle göreve tıklıyoruz. Bir tane şöyle zorluk parşömeni diye bir şey veriyor. Bu geliyor. Bu arkadaşta da var. Şimdi ilk o atacak. Parşömen geldi. İlk bu arkadaş atacak. O atsın. Sonra biz ikini atarız. Şöyle metni attık. Birinci sınav metni geldi. 30 seviye bir keselim. Şöyle keselim bakalım ne gelecek. Şöyle metnin canı bitti. Bakalım bir şey var mı? Vahşi yüzbaşı attı. Yani güzel bir etkinlik derken bir tane daha metin geldi. İkinci göreve geçtik. Demek ki sıra sıra geliyormuş. İkinciye ilerledik. İkinci metnimiz de düştü. Ork reisi geldi ve bitti mi? Şöyle bakalım. Sandığını alalım. Ork reisinde sanırsam bitti. Evet, Ork reisinde bitti. Yapacak da bir şey yok. Şimdi ben ikini atalım. Ben ikine geldi sıra. Yine aynı herhalde böyle bir seviye diye geliyor. Şansına göre ilerleme kat edebiliyor demek ki. İnşallah benimki yüzbaşında bitmez. Şöyle ben de attım. Hadi bakayım. Şöyle yüzbaşı geldi. Onu da kes.
İnşallah belki yüzbaşında bitmez.
Sen müneccim bilmem nesi mi yedin?
Aha ben iki. <laughs> Ben iki yüzbaşında bitti. Hiç ilerlemedi. Adam yine ork reisini görmüştü. Yani böyle bir etkinliğiymiş. İşe yaradı mı? Yaramadı. İtemimizin ikisini de emanet ediyoruz. Art 9'a basana kuşak artı bir won para vereceğimi söyledim. Bayağı da bir malzeme verdim bu arada. Yani topladım malzemelerin hepsini verdim. Kalanını kendi halledecek artık. Art 9 olunca inşallah olursa görüşürüz. 10 adet gümüş okey aldım. Buradan hedefim yüzük çünkü madalya çıkartmaktan yorulduk. 3 saatlik bir süresi kalmış. Zaten bir günlük oluyor. Yüzük 3 yoktan tam tamına 7 günlük oluyor. O rahat ettirir bizi. Şansım bir 10 taneyle deneyeyim. Zen fasulyesi. Zen fasulyesi. Maymun yumurtası olmaz. Genç pet kitabı, istiridye, eskrim broşürü, zen fasulye. Yang. Yang hatta tecrübeymiş. Yang. Bu ne oğlum? Bu kadar boş mu atar? Bir adet onu daha okey aldık. Tekrardan deniyoruz. Bu sefer çıkaracağız. Hadi bakayım. Şöyle soylu korla başladık. Severiz. Korlar iyidir. Yabani pet kitabı olmaz. Yang hiç olmaz. Kanka bu kadar yang ne ya? Tamam devam. Devam. Bir soylu kor daha. Değerli kor ver. Vermedi. Yine yok. 20 oldu. Bir onun okey daha alıyoruz. Demirci el kitabı karşılığında. Bu sefer şansımız yaver giderse çıkaracağız. 30. oluyor. Artık çıksın abi. Yeter yani. Güneş özütü. Soylu kor. Abi değerli çık bari ya.
Yank çıktı tekrardan. İstiridye, istiridye. Abi istiridye tamam yeter. Maymun yumurtası. Soylu kordan vallahi ayıldım bak. Değerli çık, belki antika çıkarırız ya. Hop sonuncuyu da açtık, hepsi yank. 6 tane mi 5 tane mi? 5 tane soylu korumuz oldu. Böyle hızlı hızlı açtım. Sürpriz olsun bize. Simyalarımıza hemen bakalım. Öncelikle şuradan bir tane bundan çıkmış. Yani bir tane işlenmemiş. Yontulmuşa geçtik. 4 oldu. 5 oldu zaten. Bitti. Yani hiç ender atmamış. Sağ olsun. Bir onlu gümüş de alıyoruz. Bu sefer biraz yüklü verdik. Çünkü her zaman onunu alıp biraz düşük para veriyorduk. Bu sefer dengelensin diye biraz fazla para vermiş olduk. Derken açmaya başlayalım abi. Hedefimiz bu sefer çıkartmak artık. Çıksın yani. Boku çıktı artık. Gençpet kitabı, yank, maymun yumurtası abi hiç güzel bir şey yok ya. Hız iksiri, güneş ölçüsü. Yine mi soylu kor?
Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün?
Abi bari değerli at diyoruz ya. Tek soylu kor ya. O da Ender Grena. 4 adet yeşimimiz var. Bunları hemen üste atıyoruz. Kendimize denemede arkadaşlar. Twitch'te bir arkadaşımıza deniyoruz. Şansını bizden kullandı. Yani bizim kullanmamızı istedi şansımızı. Neyse artık oraları karıştırmayalım. Yeşimden 2 tane hepsi bir tane missi alacağız dedik ve başladık. Niye yaptım böyle yeşim bunu ya? Bir tane daha basalım. Hop. Hiç yoktan bu geçti. Hepsinin önemli değil. Bu sefer de Dandanakan serverindeyiz. Şöyle yeşim getirdi arkadaşımız. Onun şansına deniyoruz. 13 tane yeşim var tekrardan. Bugün yeşimden şanslıyım dedim. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Öncelikle hangisini seçelim? Şöyle alttan başlıyorum. Bismillah, hadi oğlum. Yeşim sen yaparsın. 1'de 1. Bunları seçtim. İkinci yeşim sen de yaparsın. 2'de 2. Sen yeşimin kralısın oğlum. Yapma bize bunu. Yaptı. Durum iyi. 3'te 2 gidiyoruz arkadaşlar. Şu an 4. denemedeyim. Hadi bakayım 4. deneme ne diyeceksin bize. Hop. Olmadı şimdi. 4'te 2. Bir oran düşüş var. Hemen pencereyi kapat, yenile. Böyle tekrardan aç, pat de çat de. Simyalarımı seçtim ve vurdum. Geçti, tamam. Güzel taktik. 2 tane daha alırsam buradan 3 alma şansımız var. 2 tane daha alırsam bence mükemmel yani. Bir tane daha geldi. Yok, 2 alma şansımız varmış zaten. Pardon. 2'de 2 alırsak çok süper. Hop. Yandı. Kaç oldu? 4 yeşim var. Tamam. Bu da geldi mi yeşim basımı yapmış oluyoruz. Oldu. Güzel. 5 tane mi geçti? 13'te 5 oran. Yani 13 güzel oldu gibi ya. İyi gibi, iyi gibi. Tekrardan geldik misli denemesine. Bu sefer şansımız daha önceki şansımızın aynısını istiyorum. Yani oyun haberin olsun. 2 misliye tavız tamamen iyi olur bizim için. İlkini attım. İlki geçti. İkinciye geçelim hemen. Şöyle ikinciye geldik. İkinciye geldik. Tabii hepsinin bakma olayı da var. İkinciyi de attım.
Akıyor bu akşam maşallah.
İkinci de geçti. Ne oluyor lan? Oğlum bak abdestli günümdeyim herhalde, abdestli.
İki tanesi geçti. Efsun bakacağız. Öncelikle kar zararı yaptık. Yani 18 won'a almış burayı. Şu an 26 won ödüyor. Yani %100 karda Efsun'a göre daha da arttıracağız. İnşallah çift TP bilmiyorum para eder mi? Çift TP genelde para eder ama dursun bir köşede iyi Efsun. Sonuncu yani soldakine baktım. Yapma be, bu da 6 Efsun gelmiş ama kötü. Belki bu para eder dediğim gibi arkadaşa geri teslim edelim. Videomuza devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi kaskımız artı zırhımız geldi. Artı 9 olmuştur. Artı 7'de kaldı yani. Fazla zorlama dedim. Yine ben aynı parayı veririm. Teşekkür ederiz kendisine. Ne demiş bir de ona bakalım. Artı 9 denedim demiş. Artı 9 denemiş. Artı 7'ye düşmüş herhalde. Neyse şans kader bunlar. Olur ya da olmaz diyelim. Şöyle bırakalım. Teşekkür ederiz kendisine. Zırhımız artı 9 oldu. Defansımız arttı yani. Defansımız çok düşük kalıyordu. Şu an 397, 497, 500'e varmış neredeyse simyayla. Çok güzel oldu. Tekrardan Metin Ateşi görevini yaptık. Şöyle zorluk parşömeni aldık 2 adet arkadaşımızla. İlk o atacak, atsın. Şansımızı yine deneyeceğiz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Şöyle bir seviye metnimiz geldi. Aha dönüyor benim çar. Hah, vurmaya başladı. Şöyle bir vuralım bakalım. İlk görevi şöyle geçeceğiz. Zaten ilk görev kesin garanti. 100 başını geçtik. Bir metin daha geldi. Hadi bakayım. 45 level ikinci sınavdayız. At bizi biraz daha yukarı at. Böyle bunu da kestik sayılır zaten. Tamamdır. Bunu da geçtik. Hadi Ork Reis at bir yalan. At lan. Atmadı ya. Yine atmadı arkadaş ya. Yine Ork Reis'inde kaldık ya. Benimkini de atalım şuraya. Bir de buna da alalım. Bakalım geçen benimki birde kalmıştı yani. Ork Reis'ine bile varamamıştı. Bakalım benimki şimdi ne yapacak. Böyle yüz başında kes. Attım mı? Benimki bir attı. Hadi bakayım. Bir Ork Reis'ini geç de görelim artık. Geç geç diyoruz. Şöyle kesilmek üzere ve gitti. Hadi bakayım Ork Reis'i çıktı şu an. At abi Metin at ya. Vallahi belanı versin. Atmıyor ya. Atmıyor ya. Ork Reis'inde kalıyor. Herhal 55 level en fazla Ork Reis'i mi geliyor bilemedim. 20 adet daha gümüş okey aldım. Bu sefer olacak yani. Bu sefer bir tane yüzük çıkaracağız. 7 gün rahat etmek için geç pet kitabı başlangıcı aldık.
Ulan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Ve yüzük. Artık açmam yani. Yeter artık. Dünya kadar harcadım ben. Bu benim için yeterliydi. Arkadaşımızın levelini kastık. Artık katta çar kasıyoruz. Haberiniz olsun. Okey artı. Şöyle okey topluyoruz artı çar kasıyoruz. Toplamda bir saat sürdü 55 levele. 90 para alacağız. Ben paranın tamamını alırım. Toplamda 150-160 M olacak. Sıradaki arkadaşımız kasıyoruz. 4 tane çar var. 40 level olacakmış hepsi. Şöyle önden bir won verdi. Kalırsa gerisini veririz yani ücretinin. Kasıma başlayayım. Okey de iyi geliyor bu arada yani şöyle.
Bir de arkada var. Bayağı bir o kesette kastım. Zengin olacağız böyle böyle giderse. BK'larımızı okuyalım dedim. Şöyle hepsinden birer adet aldım. Büyülü zırh bastık. Geçti. M2 yapabildik hele şükür. Bu geçmedi. Dehşet geçmedi. Büyülü keskinlik geçti. İki tane sonra M5 oluyor. Güzel. Bölümümüzü de burada bitirelim arkadaşlar. Yine kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalıştık yardımsız epsiz olarak diyelim. Videoda gördüğünüz gibi çark kasma işlemleri başladı. Eğer çark kastırmak isteyen arkadaşlar olursa memnuniyetle kasarız. Güzel bir şekilde kasımlarını yaparız diyerekten bölümü bitiriyoruz. Buraya kadar izlediysen videoya bir adet beğeni, kanalımıza da abone olursan çok büyük destek olmuş olursunuz diyerek videoyu sona erdiriyoruz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.